Arkadaşlar merhaba, son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Paris yönetimi Rusya lideri Putin'in Türkiye'de doğalgaz aktarma merkezi kurabiliriz sözlerine karşı çıktı. Yapılan açıklamada Rus enerji kaynaklarını azaltmak istiyoruz. Planın bizim için anlamı yok denildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Türkiye'de doğalgaz aktarma merkezi kurabileceklerini söyledi. Putin, Kuzey Akım boru hattı üzerinden kaybedilen hacmin Karadeniz bölgesine yönlendirilebileceğini belirterek, Türkiye'de Avrupa için büyük bir gaz merkezi oluşturabiliriz. Bunun için Avrupalı ortakların ilgi göstermesi gerekiyor dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Moskova'dan gelen teklif üzerine en uygun yer neresiyse orada inşallah kurmuş olacağız. Trakya en önemli yer olarak görülüyor açıklamasında bulundu. Ankara ve Moskova enerji alanında kritik bir hamlede bulunmaya hazırlanırken bu durum Fransa'da rahatsızlığa sebep oldu. Le Figaro gazetesinde yer alan habere göre Avrupalıların Rusya'dan gelen hidrokarbonlara olan bağımlılıklarını azaltmak istedikleri kaydedildi. Bu yüzden Putin'in Avrupa'ya gaz ihraç etmek üzere Türkiye'de kurulmasını önerdiği merkezin bir anlamının olmadığı savunuldu. Elize Sarayı'ndan ismi açıklanmayan bir yetkilinin daha fazla Rus gazı ithal etmemizi sağlayacak yeni bir altyapı oluşturmamızın bir anlamı yok dediği belirtildi. Avrupa ülkeleri Ukrayna Savaşı sonrası uyguladıkları yaptırımlar nedeniyle Rusya'dan enerji kesintileriyle karşı karşıya kaldı. Bunun üzerine kıtada enerji tasarruf tedbirleri devreye alındı.